Kaçtı mı keçiler? Kaç tane kaldı? Çok besleyici bir tarifim var. Hazır pizza! Plaketi tüm takipçilerim adına aldım. Aa, güzel bir kızmışım be ben. Göstereyim mi? Göstereyim de kötü yorum yapılsın hemen. Selam arkadaşlar. Nasıl gidiyor karantina? Kaçtı mı keçiler? Kaç tane kaldı? Benim çoğu kaçtı arkadaşlar. Kelimelerimin arasında böyle histerik gülüşler falan katılmaya başladı mesela. Onu fark ettim geçen videomu editlerken. Evden çalışmaktan o kadar bunalmıştım ki ofis tutmuştum. 6 aylık kira sözleşmesi yapmıştım ve bam! Korona. Ne de hoş oldu. Bugün benim için heyecanlı bir gün. Kötü anlamda. Çünkü sokağa çıkmam gerekecek. Bir de sağlık kuruluşuna, doktora gitmem gerekecek. Çünkü sigarayı bıraktığımdan beri o kadar çok kahve içtim ki ben ettim, siz etmeyin. Bence midem delindi. <laughs> Dolayısıyla artık doktora gitmek zorundayım. Bugünkü günlük vlogta ne yapsam, bu rengarenk, çok eğlenceli günlük hayatın neresini göstersem size bilemiyorum. Aa, güzel bir şey göstereceğim. Reklam değil, ne olur. En baştan söyleyeyim. Robot süpürge aldım. Aman Allah'ım, yüzyılın icadı ya. Bir de bizimki gibi metrekare olarak büyük ve iki köpekli bir eviniz varsa ya müthiş bir şey ya. Akıl ve beden sağlığınıza yapabileceğiniz en iyi yatırımlardan biriymiş. Bu yuvarlak döne döne bak şu an evi temizliyor mesela. Madem bu ara son derece domestik bir hayat, hepimiz kafayı temizlikte bozduk. Bunu da bir not edin. Neyse şimdi biraz robot süpürge yapalım. Yani o kendini yapsın, biz de kameraya <laughs> çekelim. Size de fikir olsun. Sonra da hazırlanacağım, dışarı çıkacağım. Ama bir dakika, şu an haznesi dolu galiba. Bu arada küçücük olmasına rağmen içine bayağı bir toz alıyor. Yani hazneyi hiç değiştirmeden kocaman bütün evi süpürdü. Şimdi ben bunu bir temizleyeyim, tamam mı? Şöyle bir haznesi var. Bak küçücük duruyor ama nasıl bütün evi süpürüyor bilmiyorum. Gerçekten dahi yani bir tasarım. Ben genelde ne yapıyorum biliyor musunuz? Odaların kapısını kapatıyorum. Salıyorum onu çayıra, Mevlam kayıra. Güzel de temizliyor. Ama bazen eğer sonunda bakıyorum unuttuğu ya da bir şekilde alamadığı yerler varsa... Nerede be? Kumandası var, onunla müdahale ediyorum. Şu an edemedim. Neyse o başlasın bakalım çalışmaya. Şöyle. Bunları kaldırmak lazım tabii.
Benim esas alma sebebim şu koltuğun altı. Bakın bir günde bu hale geliyor ya. Ya inanılmaz bir şey. Hem balkondan uçan tozlar, hem köpekler böyle. O kadar içten övüyorum ki herkes reklam sanacak. Vallahi değil. Böyle gidiyor, geliyor. Bir güzel hallediyor. Bu arada arkadaşlar bu arkamdaki kalabalık ne biliyor musunuz? Bu benim inanılmaz gurur duyduğum bir kalabalık, bir hayalin gerçek olmuş hali. Bunlar gibi arkadaşlar daha en az 50-60 tane falan kargo geldi sizlerden. Benim bir 2020 hayalim vardı. Köy okullarına yardım toplamak ve bunu takipçilerimle beraber yapmak. Maddi yardım değil. Köy öğretmeni bana liste versin. Şu, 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 şu lazım. Atıyorum işte 40 tane sulu boya, 50 tane pastel boya, şu kadar defter, bu kadar okuma kitabı falan. Bana liste versin, ben de takipçilerimle bu listeyi paylaşayım. Kim hangisini alabiliyorsa alıp bana yollasın. Ve genelde gerektiğinden fazla yollandığı için biz burada tasnif edelim. Bu arada Merve diye bir takipçim var, canım benim, o bana yardımcı oldu. Bu kararımı duyduğu an bana ulaştı. Bir liste çıkaralım, o listeye göre herkes yardımları yollasın. Fazla gelenleri de bundan sonraki okullarımıza ayıralım diye böyle bir hayalim vardı. Korkma biz varız diye bir hesap açtım. Korkma Ben Varım benim çok sevdiğim bir, şunu çıkarayım artık. Çok sevdiğim bir kitap ismiydi. Ben de onu şöyle çevirdim. Korkma biz varız. Yani bir arkadaşına böyle bir derdini anlatırsın, eşine, sevgine. Korkma ya ben varım der ya. Biz de o çocuklara, köy okullarındaki çocuklara korkma biz varız diyelim istedim takipçilerimle ve biz sizle biz yani. YouTube'dan duyurmadım, kusura bakmayın, unutmuşum. Instagram'dan duyurdum. İlk okulumuzu ihtiyaçlarını karşıladık arkadaşlar. Ve o kadar gurur duydum ki bu projeyle. Çünkü yani 3 senedir bana güvenip krem aldılar. Bana güvenip şampuan aldılar. Bana güvenip kitap aldılar. Ama bana güvenip ceplerinden öğrenci bütçeleriyle kiminizin o yardımların yerine ulaşacağına güvenip böyle bir şeye vesile oldular. O malzemeleri alıp bana yolladılar ve gerçekten bu müthiş bir duyguydu. Bu tek seferlik bir eylem değildi. Bu arada yılda 5 okul benim hedefim. İlk okulu gerçekleştirdik. Ben Adana Çukurova Üniversitesi'nde konuşma yapmaya gidecektim. Dedim ki gitmişken var mıdır orada? Hani bir taşla iki kuş gitmişken halledebileceğim bir köy okulu gerçekten de varmış. O okula gittik arkadaşlar. Sizin yardımlarınızı kimisini önden götürdük, kimisini valizlerle taşıdık ve başardık. Üstüne hemen korona olayları ve karantina çıktı. Çıkmasaydı şu an ikinci okulda bitirmiş olacaktık. Ay hatta okuldan bize plaket verdiler. Göstereyim mi? Çok tatlı. Plaketimiz oldu arkadaşlar. Plaketi orada Gözde yazsa da Merve adına ve yardımcı olan tüm takipçilerim adına aldım. Kısacası Korkma Biz Varız hesabını takip ederseniz bu tür eylemler sürecek. Hiçbir şekilde bir maddi çıkarım olmayan tamamen bir hayal projemin gerçekleşmesi bu. Koltuklara iki tane şey aldım. Koltuk örtüsü, artık başa çıkamıyorum çünkü tüylerle. Onları koyacağım. Ay şuralarında biraz tozunu almak lazım ya. Ay salonumuzu o kadar çok seviyorum ki. Tam istediğim gibi oldu. Aa, güzel bir kızmışım be ben. Unutmuşum. <laughs> Ne kadar çirkindim değil mi son videolarda? Bu arada arkadaşlar şu köşede normalde tekli koltuk vardı arkadaşlar. Belki hatırlarsınız ama ben onu arka odaya aldım. Çünkü böyle evde bazen gerçekten ne köpek ne koca, tek başıma durgun ve sakin bir zihin istediğim anlarda o odaya gidip orada kitaplarımı okuyorum. Kitap demişken size karantina için hem şu anda okuduğum hem de sipariş verdiğim ve az önce kargoyla gelen kitabı göstereceğim. Aslında bir önceki videomda göstermiştim. Kitap tavsiyelerine en az böyle bir paralel evrende kendimi okumuşum ve beğenmişim gibi güvendiğim bir arkadaşımın tavsiyesiyle aldım. Zaten bayağı dünyada da olay yaratmış bir kitap ama böyle hıp hızlı okunan bestsellerlar gibi değil. Yani cheesy diyebileceğimiz kitaplardan değil. Edebiyat sevenlerin okuması gereken kitaplardan. Böyle dizi izler gibi hıp hızlı aksın, kafamı yormasın diyorsanız okumayın. Şu cümleye bayıldım arkadaşlar. Hayatı artık iki hayattı. Yaşayacağı hayat ve sonsuza dek merak edeceği hayat. Zaten hepimizin hayatı böyle değil mi? Bir şey seçiyorsun, diğerini yitiriyorsun. Yani aslında bir sürü olasılık var ya, bir sürü farklı farklı hayat var yaşayabileceğimiz. Benim hep sonsuza dek merak edeceğim ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci hayatlar var kafamda. Yani şu yolu seçseydim, şuradan gitseydim böyle bir hayat olurdu. Diğer yolu seçseydim böyle olurdu. Benim seçtiğim, yani yaşayacağım hayat böyle. Bilmiyorum, çok etkiledi beni. Alır almaz yırt ama kitabı ya. Sonraki kitabım da bu olacak. Bu bir gerçek hayat hikayesi olması lazım. 36 yaşında başarılı bir beyin cerrahı olarak yıllarını verdiği yüksek tıp ihtisasını tamamlayıp tam emeklerinin karşılığını almak üzereyken 4. evre akciğer kanseri olduğunu öğrenen Paul kendini bir anda ölümle yüz yüze bulmuştu. Düne kadar ölümcül hastalıkları tedavi eden bir hekimken bugün hasta yatağında yaşam mücadelesi veren kendisiydi. İlginç bir hikaye. Bu arada gerçek bir hikaye. Gerçekten de böyle bir beyin cerrahı ve aynı zamanda yazar olan bir Kalanithi geçmiş bu dünyadan. Bu aralar aşırı online alışverişe sardım. Merak etmeyin. Kolonyayla siliyorum. Oh be!
Geçen gün başka bir koltuk örtüsü sermiştim ama böyle uyumsuz bir renkti yani, açık bej falan. Sürekli gözüme batıyordu. Uyumumu bozuyordu. Şöyle bir şey. Pike aslında. Evet, koltuk örtüsü dediğim. Şöyle pike aldım. Trendyol'dan aldım bu arada. Süpürgeyi de Trendyol'dan aldım. O süpürgeyi neye göre seçtim bu arada? Bir sürü robot süpürge var ya. Takipçilerime sordum. Kullananlar hangisinden memnunsunuz ve orada kendimce bir anket yapmış oldum ve çoğunluk bu markayı önermişti. Linkini aşağıya bırakırım. Çoğunluk da Görkem Karman'dan duymuş. O çok memnun olduğu için takipçileriyle paylaşmış. Ondan duyup alanlar bayağı memnundu. İki modeli var. Ben bendeki modelini paylaşayım. Yani pek tarzım değil ama işte anne olunca anlarsın diyorlar ya. Ben de köpek annesi olunca anladım arkadaşlar. Seriliyormuş. Bence çok kro ama insan bunu yapıyormuş. Yapacak bir şey yok. Anneciğim seni daha iyi anlıyorum. Dalga geçtiğim için özür diliyorum. Karantina çantamda ne var? Evet, eldivenlerimi taktım tabii ama şöyle iki tane de yedek alacağım. Doktordan sonra belki işimiz olur. Ya fıs fıslı kolonyam nerede? Bu bir dram. Fıs fıslı kolonyam yok. Bunun içinde sirkeli su vardı. Bunu boşaltacağım. <laughs> Kimyager gibi oldum. Tipe bakın. Geçen gün şeyi izledim YouTube'da. Survivor'ı normalde izlemiyorum. Bir tek anneme gittiğimde bakıyordum. Birkaç yıl önce izlemiştim. Ya, güzel aslında, heyecanlı yani de. Her gece izlemek gerekiyor ya. O sıkıyor beni. Neyse, dün şeyi izledim. Adadakilere ilk kez haber veriyorlar durumu. Ve orada Acun anlatırken yani hiç bilmeyen, her şeyden bir haber olan bir insanın gözüyle dinlerken şey oldu, baya baya sürreal bir şey yaşıyoruz ya oldum. Yani gidişattan adım adım bu yükselen durumdan bir haber olsa lan biz ne yaşıyoruz ya dedim. Çok acayipti. Bak o videoyu izleyin. Ben evden çıkmayayım arkadaşlar ya. Gerçekten. Kendi kendimi sabote edip virüse elverişli hale getiriyorum. Bak cüzdana takıldı. Takside para çıkarırken yırtıldı. Bunu zaten asansöre biner binmez kopardım. Arada bu Kıbrıs Şehitler Caddesi normalde bayağı kalabalıktır. Ama güzel. İzmir halkı karantinayı ciddiye alıyor.
Ultrasonumun sonucunu bekliyorum. En insansız gördüğüm şöyle bir bölgeye oturdum. Aptal maske de koptu. O kadar para verdim. Neyse, bunu da hastaneden verdiler. Venüş, elleme kızım. Annem virüslü olabilir kızım, elleme beni. Venüş, hayır. Bunlar 60 derecede yıkanacak, üstümde ne var ne yok. Sen de yıkanacaksın <laughs> 60 derecede galiba. Dur dur, elimi yıkayıp geliyorum. Ben şimdi mutfağı falan toplayacağım. Mutfak toplamayı size yaşatmak istemiyorum. Çünkü ben yeterince zorlanacağım. Bir de sizi zorlamak istemiyorum. Çok dağıldı. Göstereyim mi? Hadi göstereyim de kötü yorum yapılsın hemen. Hemen kötü yorum yapılsın altına. Alo.
Ne oldu şimdi?
Aşkım gastritmişim. Nexium mu ne? Dünkü ilaç. Dün seninle aldığımız.
Hı.
Bir onu verdi. Tatlı Nutella falan yiyebiliyormuşum. Yasak değil. <laughs>
Tamam, rahatladın o zaman. Sarelle'yi gömersin akşam.
Onu sordum. Ama C vitamini, ben çok portakal falan yiyordum ya. O bozmuş.
Heh.
Mutfağı topladım. Şimdi size çok pratik, evde yapılması çok kolay ve çok besleyici bir tarifim var. <laughs> Hazır pizza. Bıktım arkadaşlar. Gerçekten bu karantina boyunca yemek yapma ile ilgili elimden geleni yaptım. Mercimek yaptım. Mercimek çorbası yaptım. Bir salata sosları yapmışım. Bak bunlar videosu çekilebilecek soslar. Yani adı salata diyorum, pardon. Bir makarna sosları yapmışım. Yani sen de makarna sosu, ben diyeyim dünyanın en besleyici yemeği. Böyle bir restoranda görmüştüm mesela, kabakları incecik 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 böyle spagetti gibi kesip soğan, sarımsak, bol domates, böyle zeytinyağı, müthiş bir sos yapılıyor mesela. Bu sos aslında bildiğin besleyici bir yemek. Çünkü içine hayvan gibi kabak basıyorum. Üstüne hatta bu oradan kalmıştı. Üstüne böyle maydanozlar falan çok güzel oluyor. Ama bütün hafta yemek yaptım ve artık gerçekten bıktım. Zaten hiç çok. Hiç çok. Zaten pek sevmem yemek yapmayı. Normalde Gülşen abla yapıyor bizim yemekleri. Ya da anneme gidip yiyoruz Gülşen <laughs> ablanın gelemediği haftalarda ama tabii ki de iş başa düştü. Bugün hazır pizza yapacağım. Hazır pizzalar bana genelde boş geldiği için üstüne ekstra kaşar koydum. Sonra maydanoz da koyacağım. Hatta daha bayağı maydanoz koyacağım. Birazcık da hatta zeytinyağı da koyayım hadi. Ben tam bir zeytinyağı insanıyım. Şöyle. Oh oh oh.
Pizzayı beklerken size biraz fotoğraf göstereyim. Annem, babam ve ben. Gözde sen sarışın değilsin ki, diplerin koyu. Niye sarışınlar için saç açma metotları anlatıyorsun? Bu yüzden arkadaşlar. Bu yüzden. Ya canım teyzem. Teyzemi bu sene kaybettik. Onu çok seviyorum. Her neredeysen. Tam bir Allah'ın belası gibi bir çocukmuşum ya. Bunu bir marka göndermişti. Böyle megaloman gibi kendi fotoğraflarımı koymuyorum genelde. Ay, düğündeki en sevdiğim sahneler ya. Çok tatlı. Yine babamla ben. Alman kızı Gözde. Orkun'la ikimiz bu yazdan bir fotoğraf. Oğulcan en yakın arkadaşlarımdan biri. Bak burada da yine. Ah ah, bir zamanlar festivallere giderdik. Ah ah. Şimdi evlerdeyiz. Çok özledim bu arada gece hayatını arkadaşlar. Yalan yok. Bir de neyi özledim? Sinemaya gitmeyi. Sanırsın hayatım sinemada geçti. Yani ben hep evde film izlerim. En son 6 ay önce gitmişimdir. O kadar canım istiyor ki sinemaya gitmek. Mısır patlattım gece evde. Bu da yine bir partiden. Bu da <laughs> buraya asıp sadece bir kere yaptığım bir yayla çorbası. Çok güzel olmuştu ama bu hafta yapsam mı dedim. Sonra bir de baktım. Kemik suyu lazım. Şimdi nereden bulacağım ben onu? O yüzden yapamadım. Orkun'la ilk aylarımızda. Ay, yine çocukluğum. Niye çocuklukla bozmuşum? Ya canım kuzenim. Böyle. Bunlar da son 1-2 senede gittiğim yerlerden topladığım magnetler. Eskiden böyle bir magnet toplama alışkanlığım yoktu. Bunu bu arada çekilişle bir takipçimi düğüne çağırmıştım. Belki hatırlarsınız ve oraya gelen takipçimin hediyesi Belçika'dan gelmişler. Bosna, bu Rusya'dandı falan filan. Hadi hadi, oldun mu? Yay! Pizzamız hazır arkadaşlar. Bu arada üstüne de kefirli muzlu ballı süt yapacağım. O kadar güzel oluyor ki. Tatlı kriziniz falan varsa mutlaka yapın. Zaten pizza yiyorum, bir de üstüne Nutella yemek istemiyorum. Aklınızda olsun, kefir, süt, muz ve baldan müthiş bir milkshake yaratabilirsiniz. Kefir sevmiyor bile olsanız tadı hiç kefir gibi olmuyor. Aklınızda olsun diyorum. Sizi seviyorum. Bana da afiyet olsun. Size de afiyet olabilir aslında. Çünkü galiba yemek saatleri şu anda. Öpüyorum.